Hanımefendi, tanıyanları ve bilenleri olarak hali hayatında kemali sıhhatindeyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, ahiret gününe inanan iyi bir mümine, iyi bir hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyadan ahirete müteallik maddi, manevi, insani, İslami, dostluk, akrabalık, arkadaşlık, komşuluk, varsa kul haklarınızı bir daha açılmamak üzere lütfen kendisine helal edin.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Celle Celaluhu rızası için son kez canı gönülden lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim helalliğimizi ve şahitliğimizi kabul eylesin. Rabbim bizlere ölüm hakikatinden ibret alabilmeyi, son nefesimizde iman üzere ruhumuzu teslim edebilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hepinizin bildiği üzere cenaze namazı dört tekbirle eda edilen bir namazdır. Defin işlemi gerçekleştikten sonra şu anda Şehir Camii'nde cenaze sahiplerinin ikramı vardır. Bütün herkesi davet ediyorlar. Buyurun, cenaze arabası sağ tarafta.
Bismillah. Dur, yavaş yavaş. Gel. Kapıdan fazla sıkıştırmayın. Tamam işte değil mi?